Perinçek siyasi partilere yapılan hazine yardımları ile ilgili de değerlendirme yaptı. HDP'ye verilen hazine yardımına teröre yarım milyar lira veriliyor diyerek tepki gösterdi.
Teröre yarım milyar lira destek veriyor. Bakın 593, 539,5 milyon Türk lirası HDP'ye veriliyor. Niye? Terör örgütü. Ve hepimiz de ödediğimiz vergilerle PKK'ya destek vermiş oluyoruz.
Terörle mücadele edilirken teröre finans kaynağı da sağlandığını söyleyen Perinçek, Anayasa Mahkemesi'ne de tepkiliydi.
Bir yandan PKK ile mücadele ediyoruz. Mehmetçik kanını veriyor, canını veriyor. Polisimiz, köy korucularımız can kan veriyor bu mücadelede. O kadar büyük Türk milleti fedakarlık yapıyor. Evladını gönderiyor. Ekonomik olarak da çok büyük maliyetleri var terörle mücadelenin. Ondan sonra o teröristlere Türkiye'nin bütçesinden 539,5 milyon Türk lirası destek veriliyor. Anayasa Mahkemesi'ne de bu tabloyu gönderelim. Bravo Anayasa Mahkemesi'ne. Kapatmadığı için.